Milletvekili adayı çıktı kürsüye ama alfabetik olarak değil, en son ilden başlayarak.
Evet, AK Parti'nin seçim beyannamesini konuşacağız ama ekonomi başlıklarını değerlendireceğiz konuklarımızla. Şehir Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Melih Bulu, Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ege Yazgan bizimle. Hoş geldiniz diyorum. Zaten baktığımızda bu beyannamenin çoğunluğu ekonomi temelli. Daha önce işte arkadaşlarımız da bolca değerlendirdi. Anayasa, yeni anayasa konusu ve özellikle işte başkanlık sistemi konusunda. Ama biz ekonomik perspektifine bakacağız ki zira ilk başlığa baktığımızda siyasi istikrar vurgusu var. Ekonomik reform ilişkisi kuruluyor beraber büyüme ve istikrar başlığı adı altında.
Evet.
5 temel stratejiden bahsediliyor. Ona baktığımızda yurt içi üretim artırılacak, İthalatta bağımlılık azaltılacak, imalat sanayinde özellikle gayri safi milli hasıladaki payı artırılacak. Böyle bir yöntem çiziliyor. Sanayileşme yine hızlandırılacak. Ar-Ge'ye çok önemli bir vurgu yapılıyor. Fazla yatırım yapılacak ve yurt içi tasarruflar artırılacak büyüme stratejisine ilişkin.
Evet.
Ne diyorsunuz? Önce sizinle başlayalım. Bunlar nasıl bir perspektif sunuyor ki dünya küçülürken Türkiye büyüyordu. Şimdi daha zor günler bekliyor deniliyor ve dolayısıyla rakamlar da zaten ona işaret ediyor. Bu strateji onu getirir mi? Nasıl gördünüz?
Şimdi ben genel bayağı bastım. 300 küsur sayfalık bir doküman ve dediğiniz gibi neredeyse %75'i ekonomi ağırlıklı.
Evet.
Bu güzel bir şey. Bir kere hemen hemen bütün ekonomiyle ilgili olabilecek başlıklar kapsanmış programda. Türkiye'nin bunları tartışıyor olması da güzel. İnşallah tabii seçim şeyinde de hattında da bu başlıklar üzerinden bir tartışma giderse hani Türkiye için faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Burada benim gördüğüm bu programda merkezde insan var. Yani insanın daha kalifiye hale gelerek Türkiye'nin bir rekabet gücü kazanması stratejisi var. Burada da özellikle şöyle bir hedef var. Başbakan da bunu zaten bugünkü konuşmasında vurguladı. Türkiye'nin rekabetçilik sıralamasında da ilk 10'a girmesi gibi bir hedef var. Şu anda Türkiye 40'larda. Mesela tabii değişik kuruluşlar açıklıyor. Türkiye'nin ve dünyadaki birçok ülkenin yer aldığı indeksler var. Dünya Ekonomik Forumu'nun açıkladığı indekste Türkiye 40 küsürlerde. 60'lardan buraya geldi ama hala 40'lardayız. Yani ilk 10'a gelmemiz büyük bir şey.
Evet.
Burada da tabii bu olacak, bunun nasıl olacak? İnsanın kalifikasyonunu artırmamız lazım. Burada eğitim çok önemli. İşte insanların eğitilmesi lazım. Biraz önce bahsettiğiniz gibi Ar-Ge, teknoloji üretimi çok önemli. Bunları
Eksik olan bir şey var mı o temel stratejiler arasında sizce? Hani olması gerektiğini düşünüyorum.
benim gördüğüm bunların hepsi güzel ama bunların nasıl entegre edileceğiyle ilgili ben pek bir şey göremedim. Mesela üniversiteler tamam daha iyi gidecek ama bu nasıl olacak? Mesela sanayiyle işbirliği olması lazım ama bu hep konuşulan bir şeydir ve bir türlü olmaz Türkiye'de. Yani Çünkü asıl bilginin üretildiği yer Türkiye'de ve dünyada üniversiteler.
O konuda işbirliğinin artırılacağı söyleniyor beyannamede ama nasıl olacak?
Ama bu nasıl olacak?
Onunla ilgili bir perspektif yok diyorsunuz.
Yani Türkiye'de bu hep söylenir. Ama bir türlü nasıl olacağı olmaz. Yani burada artık iş tabii detaylara giriyor. Yani ben burada hani bir muhalefet partisinin şeyine girmiyorum ama sonuçta ama hani onu yapabilen zaten bu işi başarıyor.
Kazanır diyorsunuz.
Yoksa yapamazsınız, söylediğinizde kalıyorsunuz.
Tek tek hepsinden gideceğiz ama şimdi makroekonomik veriler tabii çok önemli o anlamda. Ege Yazgan, siz ne diyorsunuz? Büyümeye ilişkin çizdiği perspektifi nasıl buldunuz? Temel kriterleri size yazdı. Mesela bu anlamda gayri safi yurt içi hasıla 10.404 dolar deniliyor 2014'te kişi başına düşen milli gelir, pardon özür diliyorum. Gayri safi yurt içi hasıla da 800.1 milyar dolar. Şimdi bunlar nasıl bir katkıda sağlar? Sizin gördüğünüz eksiklik var mı ya da nasıl değerlendirdiniz?
Şimdi AK Parti iktidarının ilk döneminde 2003-2007'de Türkiye büyük bir ilerleme kaydetti. Sonra kriz döneminden sonra da Türkiye 2 sene çok hızlı büyüdü ama bu hızlı büyüme modeli daha çok iç talebe dayalı, dış finansmanla yapılan bir talepti. Şimdi bu model bir sona geldi artık. Bunu herkes idrak etmiş durumda. Yani bunun izlerini burada zaten tekrar görüyoruz. Yani daha önceden de Sayın Davutoğlu'nun yaptığı daha önceki ekonomik paket açıklamalarında da bununla uyumlu açıklamalar yaptı. Nedir bu? Şimdi hep vurgu şöyle yapılıyor. Tasarruflarımız arttırılacak. Değil mi?
O konu çok önemli. Onunla ilgili başlıkta ayrıntılı olarak konuşacağız tasarruf konusunda.
Çünkü evet. Tabii şimdi tabii tasarruflarınızı artırmak zorundasınız.
Önemli şeyler söyleniyor çünkü.
Çünkü neden artık dünyada bundan sonra ucuz para yok.
Evet.
Yani ve para, hatta pahalı para da pek fazla olmayacak.
Madem yeri gelmişken söyleyeyim hemen Ege Bey.
Evet. Hı hı.
Şimdi tasarruflarda orta vadede %19 hedefi konulmuş.
Evet, evet. Evet, bu şimdi kısa vadede ulaşılabilir bir oran değil kolaylıkla.
Şimdi nasıl bir oran? Ulaşılabilir bir oran mı? Orta vade için söyleniyor.
Ancak orta vade için söylenene, yani gerekli adımlar atılırsa tabii böyle bir orana çok ağır bir ekonomik kriz geçirerek ulaşabilirsiniz hemen ama amaçladığımız şey bu değil. Yani şu anda %12,5'larda 13'lerde falan tasarruf oranları.
Şimdi evet.
Şimdi bu neden önemli? Çünkü siz yatırım yapmanız lazım. Yatırımınızı finanse edip büyüyebilmeniz lazım. İç kaynaklarınızı finanse edemezseniz dışarıdan bu kaynağı getireceksiniz. O da cari açık.
Tamam.
Şimdi burada bütün programda baktığınız zaman cari açık düşürülmeli, tasarruflar arttırılmalı, ithalat yeniden yerli üretimle desteklenmeli vesaire dediğiniz zaman bunların hepsi birbiriyle entegre, aynı paketin içinde yerler.
O anlamda mesela tasarrufların artırılması ile ilgili altın bankacılığı konusunda düzenlemeler ve teşvikler yine bunun üzerinde duruyor hükümet, AK Parti.
Evet. Evet, evet.
Bir de lüks ve ithal ürünlere vergi konusu. Bunlar mesela yeterli mi yoksa nasıl bir?
Evet. Bunlar çok yeterli tabii ki değil ama yani en azından bir adım. Sonuçta bu vurgular hep yapılıyor ve daha fazla adımlar da atılacak. İnsanları tasarrufa teşvik etmek anlamında işte altın bankacılığı dediğiniz zaman Türkiye'nin kültürel yapısı vesaire bunları hesaba kattığınız zaman İslami bankacılık da bunun içerisinde olmak üzere tasarrufu, yerli tasarrufu teşvik ettirecek. Tabii ki lüks tüketimi de caydırmanız lazım doğal olarak. Yani bu evet ama evet.
Yani bunlar da yeni vergiler demek. Öyle yani vergi düzenlemelerinden bahsedilecek o zaman, değil mi?
Tabii ama lüks tüketim için vergi getirilmiş olacak.
Evet.
Yani bu da daha önce çok konuşulmuş bir şey.
Pırlanta için çok konuşulmuştu mesela.
Yani böyle şeylerin de aslında daha da çok konuşulması lazım. Çünkü bunun bir tüketimin bir kültürel boyutu da var. Yani bu gösteriş tüketimi, siz hemen krediyle gidip gösteriş için gücünüzün yetmeyeceği mallar alıyorsanız vesaire. Bunların hepsinin de konuşulup bir kampanyaların falan yapılması lazım. Tabii bunlar tek başına önemli şeyler. Yalnız şuna da dikkatinizi çekmek isterim. Tasarruflarınızı arttırırken üretiminizi arttırıp yurt dışına satış yapmazsanız eğer, yani dövizi kazanmazsanız o tasarrufu arttırmanız hiçbir şey ifade etmez sizin için. Hatta daha da tasarruflarınızı arttırdığınız için tüketiminiz de düştüğü için büyümeniz daha da düşer. Yani şimdi Sayın Hocam bahsettiği Ar-Ge geliştirme, bunlar çok önemli. Çünkü yeni malları yüksek katma değerle yurt dışına mal satabilmeniz ve döviz kazanabiliyor olmanız lazım. Makroekonominizin yeniden böyle bir büyüme dengesine gelebilmesi için. Yani bu açılardan baktığınız zaman bu program tekrar tekrar bunların ifade ediliyor olması açısından önemli. Yani çünkü daha önce ben bunları konuşmuyordum. Bir sene önce Türkiye'de biz bunları konuşmuyorduk. Bir sene önce, 1,5 sene önce Türkiye'de işte her şey eskisi gibi yürüyecek. Dışarıdan para gelecek. Biz böyle tüketmeye devam edeceğiz. Bu harcamayı yapmaya devam edeceğiz ve bu para bize yağmaya devam edecek zannediyorduk ki bu olmayacak. Evet.
Nasıl bir Türkiye perspektifi çiziliyor?
Evet.
Yani daha çok içe dönen, yerli ürünlere daha çok öncelik verilen, tasarruf oranlarının daha fazla arttırılacağı, öyle bir izlenim.
Evet. Yani şimdi bu tabii küresel dinamiklerin değişiyor olması hocamın belirttiği gibi programa yansımış. Onu ben de gördüm. Yani bu birçok detay. Mesela enerji yeterliliğinden bahsediyor. Yani Türkiye'nin kendi enerji üretme kapasitesinin artırılması, bunda ithalata bağımlılığın azaltılması için neler yapılacağı gibi detaylara bile girilmiş. O güzel. Ya da mesela bizim özellikle tedarik zincirinin orta kısmında olan ve dışarıdan ithal ettiğimiz ürünlerin yerli olarak üretilmesine ilişkin stratejiler de burada yer almış. Bunlar da güzel. O yüzden hani bir şekilde cari açığı azaltmaya yönelik stratejilerin de burada yer aldığı görülüyor. Tabii.
Hemen söyleyeyim. Şimdi ithalata olan bağımlılığın azaltılması en temel başlıklardan biri. Sizin de söylediğiniz bu, çünkü hepsi birbirini tetikleyecek. Dediğiniz gibi hem tasarruf üzerine hem de cari açık üzerine çok önemli etkileri olacak. %70'e çıkartmak istiyor AK Parti ihracatı, ithalatı karşılama oranını.
Evet.
Bu nasıl bir oran? Önce onu sorayım.
Şimdi bunlar iyi tabii. Şimdi burada çok önemli sektörel çalışmaların yapılması lazım. Yani hangi sektörlerin teşvik edileceği burada önemli. Yani onların üretimlerinin arttırılıp ithal bağımlılığını azaltacak. Çünkü biz şöyle büyüyoruz. Yani dışarıdan kaynak aldığımız zaman, içeride yatırım yaptığımız zaman bu yatırımın büyük bir bölümünü tekrar yurt dışından aramalı olarak ithal etmek zorundayız. Burada yapılan vurgu bu anlamda. Yani bunun daha detaylı çalışılarak uygulamaya geçirilmesi lazım.
Yol haritası da çizmiş, diyor ki sanayi sektörleri ve sektörel stratejiler belirlenecek.
Evet.
Daha doğrusu sanayi stratejik bir hale getirilecek daha fazla ve buna yönelik sektörel anlamda stratejiler belirlenecek.
Evet.
Orta ve yüksek teknolojili ürünler daha çok üretilecek. Bunlar daha çok teşvik edilecek. Stratejik sektörlere yönelik yeni teşvikler getirilecek. Yerlilik oranı artırmak için de kümelenme faaliyetlerinden bahsediliyor.
Evet.
Bunlar da birliktelik, yani şirket birleşmeleri gibi mi?
Evet. Mesela o konuda birkaç şey söylemek istiyorum. Bunlar aslında yeni değil. Yani bunlar zaten vardı.
Vardı zaten duyduğumuz şeylerde, evet.
Burada tabii Türkiye şunu fark etti. Biz eğer orta ve yüksek teknoloji konusunda ihracat yapamazsak bu cari açığın kapanacağı yok. Çünkü asılca açığı orada veriyoruz. Yani bizim ihraç ettiğimiz ürünlerin kilosuyla ithal ettiğimiz özellikle batıdan Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ürünlerin kilogram fiyatları arasında uçurum var. O yüzden de biz bir türlü o açığı kapatmamız mümkün görünmüyor. Bunu da ancak orta ve yüksek teknoloji ihracatımızı artırarak, ki şu anda %4 küsürlerde bu toplam ihracatımızın içerisinde, bunu artırarak, bunu da nasıl yapacağız?
Evet.
Tabii ki bilim ve teknolojiye yeniliğe önem vererek. Burada da sektörel bazda stratejilerin üretilmesi çok önem arz ediyor. Özellikle birçok sektör Sanayi Bakanlığı özellikle yakın çalıştı, işte otomotiv gibi, elektronik gibi, iklimlendirme sektörü gibi kendi strateji planlarını zaten hazırladılar.
Evet.
Ve bunları uygulamaya çalışıyorlar. Ekonomi Bakanlığı büyük oranda bunlara destek olmaya çalışıyor. Bu başlayan bir süreç zaten. Şimdi yeni sektörler de buna katılmaya başladı. Mesela sağlık sektörüne ben bir vurgu olduğunu gördüm. Bu daha yeni yeni bizim alışmaya başladığımız bir sektör. Özellikle sağlık sektörünün işte bu şehir hastaneleriyle, özel sektörün bu işe daha fazla girmesiyle ve hatta klinik çalışmalardan bahsediliyor. İlaç geliştirmeyle ilgili belli bir hedef koymuş devlet. Yani bu konuda Türkiye'de ulusal ve uluslararası ilaç firmalarının ilaç geliştirmelerinin teşvik edilmesinden bahsediliyor.
Evet.
Bu tip daha üst düzey teknolojilerin de üretilmesiyle tahminimce ihracatın bir şekilde bu tarafa kayması hedefleniyor.
Hatta Avrupa Birliği dışı ülkelere de o dengeyi gözetip, tabii Avrupa Birliği'ni dışlamadan deniliyor. Dışı ülkelere de yine ihracat yine artırılmak suretiyle bir proje, yani bir yönelim söz konusu. O da önemli bir madde. Şimdi enflasyon ve mali disiplin konusu. Şimdi isterseniz ona da bakalım. Ege Bey, siz ne dersiniz? Şimdi Merkez Bankası ve hükümet 3'er yıllık vadelerle zaten açıklıyorlar. Yani bunda bir değişiklik yok. Belirleyecekler enflasyon hedeflerini. Dalgalı döviz kuruna devam ediyorlar ama Merkez Bankası yani kendi mücadelesini kendisi verecek gibi bir vurgusu var. Yani çok konuşuluyordu çünkü Merkez Bankası'nın özellikle konuşuluyor.
Şimdi doğru. Şimdi burada son zamanlarda Merkez Bankası'na aslında hem fiyat istikrarı dışında da başka büyümeyle ilgili vesaireyle ilgili de başka görevler atfedilmeye başlanmıştı. Burada Ana görevinin Merkez Bankası'nın fiyat istikrarı, enflasyonla mücadele etmek oldu. Diğer taraflarda da hükümete destek verecek şekilde uyumlu çalışabilecek. Yani burada bir netlik aslında Merkez Bankası'nda kazanıyor. Merkez Bankası'nın görevini bu şekilde artık bundan sonra sorgulamayacağız gibi böyle bir olumlu bir ifade olarak görüyorum ben bunu bu açıdan baktığımızda.
Mali disiplin konusunu nasıl görüyorsunuz? Şimdi hükümetin en iyi olduğu noktalardan biriydi mali disiplin konusu.
Şimdi mali... Evet.
Gerçi Mart'ta bütçe açık verdi. Yani bozulma olur mu tabii bakmak lazım ama ne diyorsunuz?
Şimdi 2000, yine kriz sonrasında 2009'dan sonra Türkiye'de mali disiplin açısından belli geçmiş döneme göre belli bir bozulma var. Yani faiz dışı fazla oranını ortaladığınız zaman eskisine göre çok daha düşük kalıyor ama hala yeterince bence borç oranını Türkiye'de hala hafifçe de oldu indirebilecek bir oranda. Hatta zaten Türkiye'nin zaten borçluluk oranında da devletin borçluluğundan bahsediyorum. Özel tek sektörde açık pozisyon çok fazla var. O endişe verici. O ayrı bir konu. Zaten burada bahsedilen önlemlerin bir kısmı da bu özel sektördeki cari açımız da oradan kaynaklanıyor. Zaten devlet kaynaklı değil, özel sektör kaynaklı. Dolayısıyla ben devletin mali disiplin oranında çok büyük bir sorunu olduğunu şu anda zannetmiyorum. Borç oranında gayri safi milli hasıla makul bir düzeyindedir. Bu şekilde devam ederlerse bence bunu bozmazlarsa, yani eğer bu olumlu bir gidişat, yani bu olumlu gidişat devam ediyor. Geçmişten gelen kazanımlar da korunmaya çalışılıyor. Eskisi kadar da sert bir mali disiplin uygulanmasına bence şu anda borç oranına bakıldığı zaman gerek yok.
Yok diyorsunuz.
Ama özel sektörün cari açığı, yani cari açığa sebebiyet veren özel sektörün açığı, orası endişe verici bir konu. Hatta son zamanlardaki kurdaki artış da daha da endişe verici olmaya başlıyor. Yani reel sektör bu açıdan.
Onunla ilgili bir düzenleme yapılabilir miydi ya da nasıl bir ön alma olabilirdi?
Şimdi tabii bunlar, yani bu dediğiniz bütün bu bahsettiğimiz konuştuğumuz şeyler, teknolojik yenilikler, tekrar ihracata yönelme, sanayinin payının artırılması, üretim vesaire dediğimiz bu problemleri zaten ortadan kaldırmak için oluşturulmuş şeyler. Dolayısıyla o açıda bunlar öngörülüyor ama şimdi biz bunların daha detaylı ve net, mesela daha detaylı sanayileşmeye ilgili hangi sektörlere öncelik, teşvik, daha detaylı raporlar görmeye ihtiyacımız var.
Yani spesifik olarak bizim o sektörleri bilmeye ihtiyacımız var diyorsunuz ki daha iyi yorum yapalım ki zaten hükümet ekonomi teşviklerini açıklarken bunların çerçevesini çokça çizdi.
Evet. Aynı. Aynı.
Aslında yeni duymuyoruz diyorsunuz. Benim algıladığım ve anladığım kadarıyla. Şimdi işsizlik konusu çok önemli. Hazır bugün de işsizlik rakamları gelmişken iyi bir rakam değil, çift hanede %11,3 Ocak ayı itibariyle ama şimdi işsizlikle ilgili baktığımızda bu beyannameye özellikle kadın üzerinden istihdam ve bu istihdamdaki sorunun da o şekilde halledilmesi gibi bir perspektif görüyoruz. Önce size sorayım, sonra Ege Bey sizinle devam edelim.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Şimdi bizim tabii bu işsizlik biraz önce bahsettiğim gibi iş gücü kalifikasyonunu yükseltme gibi bir temel hedef var. Yani eğitimle bunun çok iyi yakın ilişkisi olduğu kesin. Ve her yaştaki insanın daha üst seviyede bir eğitim alması gerekiyor. Bu özellikle bizim orta üst düzey teknolojilerle ihracat yapabilen, üretebilen bir ülke olmamız için. Burada tabii kadın istihdamı gerilerde bizde hala dünyayla, özellikle gelişmiş ülkelerle karşılaştığımızda.
Evet.
Burada da mutlaka zaman içerisinde zaten böyle bir kadın istihdamının artacağı görülüyor. Hem özellikle üniversitelerdeki öğrenci sayılarının oranına baktığımızda doğal olarak böyle bir özellikle kalifiye bir iş gücü yüksek oranda geliyor kadın istihdamı tarafında gibi görünüyor. Bu da zaten hani bize orada bir avantaj sağlayacaktır diye düşünüyorum ekonomi açısından, reel ekonomi açısından.
Siz ne diyorsunuz? Şimdi bir de şöyle bir rakam da var. İşsizlikte %5'e indirme hedefi var. Az önce rakamı söyledim. Ocak ayında %11,3 geldi rakamlar. Tabii bu 2023 hedefi, yani %5'lik oran. Ve bunların %50'nin istihdam edileceği öngörülüyor. %38'i de kadınların olduğu belirtiliyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Kadınların iş gücüne katılım oranı Türkiye'de erkeklerin 1/3'ü. Yani şimdi bu şu demek. Siz kendi var olan yetişmiş kaynağınızın, şimdi son yıllarda da kadınlarımızın eğitiminin arttığını dikkate alacak olursak, yani siz eğitilmiş kalifiye bir kaynağınızı aslında iş gücüne katmıyorsunuz.
Evet.
Yani bu çok önemli. Şimdi o noktada yapılan bu vurgu da önemli. Demek ki biz artık kadınlarımızı iş gücüne katılmaya doğru teşvik edeceğiz. Birincisi bu.
Evet.
Şimdi işsizlik %11'lerde ve işsizlik endişe verici. Gerçi mevsimsel etkilerden arındırdığınız zaman ufak bir düşüş var işsizlikte bu ayda ama o önemli değil. Yani bu işsizlik oranları Türkiye'nin tahammül edebileceği oranlardan, sosyoekonomik açıdan da oranların üzerinde. Şimdi bunu düşürmeniz gerektiği zaman yine aynı yere dönüyoruz. Sanayileşmeye yapılan vurgularda vesaire yapıldığı zaman eğer siz böyle bir sanayileşme dönüşümünü gerçekleştirebilir, yeni Türkiye'yi daha fazla üretir ve daha fazla dış satım yapabilir ve daha fazla katma değer üretebilir bir ülke haline getirdiğiniz zaman o zaman daha kalifiye işçilerle bunu yapabilirsiniz. Şimdi burada kadınları da iş gücüne katabilirsiniz ama dışarıda bekleyen, şimdi daha önce bizim büyümemiz hep iç talebe yönelik diyorum ya, iç talebe yönelik üretim yapan sektörler. Yani mesela bir örnek hep verilen inşaat sektörü. İnşaat sektöründe sizin çalıştıracağınız işçinin kalifiye olmasına gerek yok ki. Yani şimdi sizin motorunuz inşaat sektörü olursa, olmasın demiyorum, altyapı yatırımları vesaireler bunları iyi ama motorunuz bütün yere bunu dayandırırsanız o zaman olmayacaktır. Bu işsizlik problemini öyle halledemezsiniz. Şimdi bu yönelim bir paket halinde baktığınız zaman işsizliğe de o anlamda böyle bir dönüşümü sağlayabilirse belli bir çözüm sağlayabilir. Tabii ki eğitim çok önemli. Siz o kalifiye iş gücünü eğitiyor olmanız lazım. Bu sadece üniversitede ya da lisede yaptığınız eğitimle değil. Oralar çok önemli. Temel eğitimin iyi veriliyor olması önemli. Ama iş yeri eğitimlerinin de aynı zamanda mesleki eğitimlerinde arttırılması lazım. Yani burada bence en çok burada Bu şeyin ayrıntıları olması lazım. Yani eğitimle ilgili konuların daha ayrıntılı olarak dikkate alınması lazım. Yani en önemli şeylerden biri o.
Tarımı da konuşmak istiyorum. Çok daha zamanımız kaldı. Şimdi tarıma olan destek artırılacak. 2015 yılında 10 milyar lira nakit olarak hibe destek vereceğini söylüyor. Aynı zamanda su kullanımını etkileştirmesine ilişkin öncelikli dönüşüm programından bahsediliyor. Tarım sigortalarının kapsamını genişleteceğiz diyor ki bu da çok önemli bir konu tarım faaliyetinde uğraşanlar için. Ne diyorsunuz? Yeterli mi? Yani burada mesela eksik kalan sizce bir şey var mı?
Şimdi benim tarım destek modeliyle ilgili gördüğüm güzel şeyler var. O da şu, havza bazlı mesela şeyden bahsediliyor, destek modelinden. İlk önce bu 26 büyük havzayla başlamıştı ama şimdi gördüğüm kadarıyla daha mikro bazlı 300'e kadar galiba 300'lü bir rakamdı.
Evet.
300 ayrı havzada ayrı ürünlerin desteklenmesi sistemine geçiliyor.
Evet.
Burada da mesela yine biraz önce bahsettiğimiz kümelenme ile ilgili yaklaşım var. Mesela zeytin yağı ile ilgili sektörde yani havzayı daraltıyorlar ve orada da ürün bazlı kümelenme mantığıyla bir teşvik geçiyorlar. Yani gerçekten orada bir mikro şeye girilmiş durumda. Hani tamamen hedefe yönelik bir teşvik şeyi görünüyor gibi. Bu çok sonuç alıcı olacaktır. Çünkü yani merminizi boş harcamıyorsunuz. Bu tip bir şey yaptığınız zaman, teşvik yaptığınız zaman ürünü ve yeri seçip orada o ürüne destek veriyorsunuz.
Bu da faydalı olacak diyor.
Yani orada çok daha iyi hedefe vurma imkanınız var. Yani çok rastgele ateş etmektense.
Şimdi tarım tabii önemli. Yani özellikle son zamanlarda yaşadığımız enflasyonun büyük bir nedeni de gıda fiyatları olduğu için tabii dolayısıyla orada ya bunlar ben tabii buralarda önemli.
Evet, direkt etkisi var. Evet.
Bence aslında başka programa konur muydu konulmaz mıydı onu bilmiyorum tabii ama şimdi bizim bu gıda fiyatları ile ilgili yaşadığımız başka ara zincirlerde yaşadığımız bazı sorunlar var. Yani orada bazı mafyasik tipi örgütlenmelerin olduğu falan söyleniyor.
Evet.
O fiyatlar bütün dünyada düşerken niye katlanarak böyle gidiyor?
Fiyatlar katlanarak geliyor. Doğru.
Bunlar da önemli ama tabii bu tarım altyapısı gelişirse, orada üretim böyle bu şekilde çeşitlenirse vesaire yapırsa, buradaki bu yapılanma da bir şekilde halledilirse Türkiye'nin enflasyon açısından önemli bir problemini halletmiş de olabiliriz.
Son olarak şunu sorayım. Şimdi dolardaki hareketlilik 2.70'in üzerinde gördük dolarda. Şimdi bu çerçevede AK Parti beyannamesi ekonomisi konuştuk ama bir yandan da hareketlenen bir dolar var. İşte 3'lere kadar ulaşacak mı diye şimdi ekonomi dünyası konuşmaya başladı. Nasıl etkiler tüm bu bizim bahsettiğimiz çerçeveyi? Yani hesapları değiştirir mi? Nasıl etkisi olur?
Şimdi dolardaki bu hareketlenme zaten aslında bizi bu önlemleri gündeme getirmeyi sevk ediyor.
Yüksek dolar.
Yani o şu demek.
Yoksa iyiydik diye.
Yoksa iyiydik yani dolar 2,5'lerde falan olsa, dolar 2,4'lerde olsaydı evet. Bunu yine konuşmuyor olacaktık yani maalesef, yani bizim ancak zorlandığımız zaman yapmamız gerektiği şeyler, evet.
Bol bol ithalat yapardık o zaman diyorsunuz, ihracat.
Şimdi tabii bu bizi yani biraz da dünyadan, bütün gelişmekte olan ülkelerden biraz negatif de ayrıştık. Orada da öyle yani Onların paraları biraz değer kazanırken bizimkisi hala değer kaybetmeye devam ediyor.
Evet.
Şimdi yani demek ki bu önlemlerin bir an evvel harekete geçirilmesi lazım. Bu bahsettiğimiz bu dönüşümün sağlanması lazım ki Türkiye'nin artık döviz kazanır bir ülke haline gelebilmesi için. Dövizdeki hareket buna yardımcı olacaktır. İthalatınız biraz azalacaktır, ihracatınız azalacak ama yetmez. Yani sadece fiyat hareketleriyle bu iş olmaz. Bu dediğimiz yapısal önlemlerin hepsinin acilen harekete geçmesi lazım.
Harekete geçmesi lazım.
Evet.
Yani sonuç olarak
Evet.
Yani
uygulanabilmesi lazım.
Evet.
Size söyleyeyim.
çalışacağız yani. Artık çalışacağız.
Evet. Çalışmamız lazım. Çalışmamız ve üretmemiz lazım.
Yani reel, reel şeyler
Evet.
Yani buradan da
üretmemiz lazım.
Evet.
hepimize galiba çok iş düşüyor. Şimdi bu ilk beyannameydi AK